İyi günler arkadaşlar. NASA'nın bu web sayfasından öte gezegenleri kendiniz keşfedebilirsiniz. Burada Samanyolu galaksisine Milky Way denmesinin nedeni Yunan mitolojisindeki bir inanış. Jüpiter'in karısı Juno'nun Herkül'ü emzirirken göğsünden düşerek gökyüzünde dağılan birkaç damla sütten galaksimiz meydana gelmiştir Yunan mitolojisine göre. Bundan dolayı yıldız kümesine İngilizce'de Milky Way yani süt yolu denir. Ötegezegen, exoplanet veya güneş dışı gezegen, Güneş sisteminin dışında veya başka bir yıldızın yörüngesinde bulunan gezegenlere verilen addır. Gezegen sisteminde varlığı doğrulanmış dört bin dokuz yüz dört gezegen bulunmaktadır ve bu gezegen sistemlerinden sekiz yüz sekiz kadarı birden fazla gezegene sahiptir. Bu gezegenlerin çoğunluğu doğrudan olmayan çeşitli yöntemlerle saptanmıştır. Bunların çoğu Jüpiter'i andıran şekilde büyük kütleli dev gezegenler.